Side Antik Kenti'nin girişinde Sütunlu Cadde'nin hemen baş kısmında şehrin ana giriş kapısı bulunuyor ve ana giriş kapısına bitişik vaziyette sol tarafta bir anıt mevcut. Burası Vespasianus'a adanmış bir anıt. İki kademeli bir podyumun üzerinde yer alıyor. Anıtın iki yanındaki alanlarda da birer tane niş var ve büyük ihtimalle burada da heykeller bulunuyordu. Burası İmparator Vespasianus'a, yani İsa'dan sonra altmış dokuz yetmiş dokuz yıllar arasında imparatorluk yapmış olan imparatora adanmış bir yer. Fakat geç dönemde daha sonraları özelliğini kaybetmiş, orijinalliğini yitirmiş ve burası sökülerek Sütunlu Cadde'nin bir parçası haline getirilmiş ve büyük ihtimalle burada bir çeşme haline getirilmişti. Şehrin hemen girişinde bu sol taraftaki bulunan yerin kalıntıları hala gayet güzel bir görüntü sergiliyor. Buranın da sol tarafında latrina olarak adlandırılan şehir tuvaletleri var. Burada milattan sonra ikinci yüzyılda tiyatroyla ticaret agorasının olduğu alana bitişik olarak yapılmış bir kompleksin parçası. Genelde dörtgen plan olarak yapılan tuvaletler burada yarım daire olarak yapılmış ve bu çok ender rastlanan bir şekil. Bu bina oldukça kalabalık olan tiyatro ve agoraya hizmet vermekteydi. Şehre girenlerin de e, ilk uğradığı yerlerden birisiydi.